Bugün sekiz Mart iki bin yirmi üç Çarşamba, Ay Başak Burcu'nda dolunay fazında seyrine devam ediyor. Sağlık ve hizmet konuları gündemini sürdürebilir. Ay gece saatlerinde önce Mars'ta ardından Neptün'e sert açılar yapıyor olacak. Ateş ve su ile ilgili konularda sorunlar yaşanabilir. Patlamalar, su baskınları, petrol, doğalgaz gibi kimyasallardan gelebilecek hasarlar olabilir. Yoğun yağışlar da gözlemlenebilir. Güneşin yükselenle ayın da şans noktası ile kare açıları olduğu için aynı zamanda Ay-Algol üçgeni de söz konusu olduğundan dolayı kötücül planlar yapılırken talihsiz deneyimler de yaşanılabilir. on yedi sıfır yedi Ay Plüto üçgeni oluşuyor. Derin ve tutkulu duygusal durumlar yaşanabilir. Olayların ardındaki gerçekler hissedilebilir. Ev dekorasyonu ile ilgili konularda gündeme gelebilir. on yedi kırk dörtte Ay Terazi burcuna geçiyor. Aşk, sevgi, güzellik, estetik, hak, adalet ve arabuluculuk konuları birkaç gün boyunca gündemimize yer alabilir. Ülkemizin selahiyeti için Nuh suresini okumaya devam etmeliyiz. Ya Hafız esmasında kendi güvenliğimiz için dokuz yüz doksan sekiz kere zikretmeliyiz. Bu arada bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutlarım. Sakin ve sağduyuluyum. Akıllıca adımlar atıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Vahidül Ehad esmasını altmış üç kere yapabilenler ise üç bin dokuz yüz altmış dokuz kere zikredebilirler.